Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Merhabalar, ben Enes Hoca. Hoş geldiniz kıymetli dostlar. Bu videomuzda Peygamber Efendimizin hayatının anlatıldığı bu romanı sizlerle birlikte ne yapacağız? Türkçe'ye çevireceğiz. Önce dinleyelim ve daha sonra da çevirelim.
Prophet Muhammad, God's messenger and the last prophet, was born in the city of Makkah. Makkah is in the west of the Arabian Peninsula, lying between Asia, Europe and Africa, within the Hejaz region. It is important to be aware of the history of Makkah, the Kaaba and the Quraysh tribe in order to understand the life of the Prophet.
Prophet Muhammed, Hazreti Muhammed, God's messenger. God burada Tanrı, ilah. Metnimizin konteksinde de burada Allah diyeceğiz. Tanrı'nın elçisi ve son peygamber olan, bakın yine iki virgül arasında gelmiş. Değişmez bu yani, sıfat bu şekilde geliyor. Hazreti Muhammed was born in the city of Mekke. Mekke şehrinde doğdu. Mekke, Arap Yarımadası'nın batısındadır. Lying, yatan, uzanan, Asya, Avrupa ve Afrika arasında uzanan Hicaz bölgesi sınırları içerisinde bulunan Arap Yarımadası'nın batısındaki Mekke'dedir. Mekke'de doğmuştur. Farkında olmak, bilmek önemlidir. Neyi? Mekke'nin tarihini bilmek önemlidir. Başka, Kabe'nin ve Kureyş kabilesinin, tribe kabile anlamında, Kureyş kabilesinin, Mekke'nin tarihini bilmek nedir? Önemlidir. Niçin? In order to, ne için? Understand, anlamak için, the life of the prophet. Peygamberin hayatını anlamak için nedir? Önemlidir.
The known history of Makkah dates back to the time of Prophet Abraham, but there is not much information about any earlier history. Prophet Abraham brought his infant son Ishmael and his wife Hagar to Makkah upon the command of God, leaving them there and himself returning to Palestine.
Mekke'nin bilinen tarihi, bakın buradaki noun ne oldu? Sıfat oldu. Mekke'nin bilinen tarihi nereye dayanır? Date back to. Dayanmak. Şuraya dayanmak. Şu zamana, şu vakte dayanmak anlamında. Ne zaman dayanır? İbrahim peygamberin zamanına dayanır. Mekke'nin bilinen tarihi. But ancak çok fazla bilgi yoktur. Ne hakkında? Yakın tarih hakkında çok fazla bir bilgi yoktur. İbrahim Aleyhisselam ne yaptı? Kendi oğlu bebek olan, infant burada bebek. Bebek oğlu daha küçük çocuk anlamında. Ne yaptı? İsmail'i ve eşi Hacer'i, onun eşi Hacer'i ne yaptı? Mekke'ye getirdi. Ne üzerine? Upon the command of God. Allah'ın emri üzerine. The command of X, X'in emri üzerine getirdi. Ne yaparak? Leaving them, onları bırakarak, there orada. And himself ve kendisi ne yaptı? Returning döndü to Palestine. Filistin'e döndü. Yani kendisi çocuğunu ve eşini Mekke'de bırakıp oradan onları orada bırakarak Filistin'e döndü. Ne üzerine? Allah'ın emri üzerine bunu yaptı.
The Valley of Makkah is described as an uncultivable valley in the Quran, being a desert with a hot, dry climate. Thus, Hagar and Ishmael were soon very thirsty. According to religious accounts, just as Hagar, who had been running between the Safa and Marwa hills in order to find water, had become desperate and abandoned hope for her son's life, a source of water sprung from under the feet of her son. The source was an abundant spring called Zamzam and subsequently became a stopping place for caravans. After a certain time, the Jurhum tribe from Yemen settled in the outer regions of Makkah. Ishmael learned Arabic from them and married a girl from this tribe. Prophet Abraham, who
Mekke Vadisi nedir? Is described as olarak tanımlanır. Ne olarak tanımlanır? Ekim bitmeyen vadi olarak tanımlanır. Yani orada ne yapılmaz? Tarım yapılmaz. 14. sure Kur'an-ı Kerim'in 37. ayeti.
Being a desert with a hot dry climate. Sıcak ve kuru iklimli bir çöl olan ekim bitmeyen bir vadi olarak isimlendirilir. Thus, böylece bu sebeple Hacer ve İsmail kısa bir süre içerisinde susuz oldular. Susadılar. According to religious accounts, dini rivayetlere göre, accounts burada hesap anlamı olduğu gibi rivayet, söylenti, hikaye, beyan anlamı da var. Just as, tam o sırada Hacer su bulmak için Safa ve Merve tepeleri arasında koşan Hacer, who dediği için sıfat yaptık. Koşan Hacer had become desperate and abandoned hope for her son's life. Oğlunun hayatı için bir umutsuz kalıp umudu terk edip umutsuz, çaresiz oldu. A source of water sprang from under the feet of her son. İşte bu esnada diyor, tam burayı when gibi çevireceğiz. Tam o esnada iken bir su kaynağı onun oğlunun ayakları altından ne oldu? Fışkırdı, çıktı. Spring, kaynak çıkmak, bahar gelmek anlamı da var. Kaynak çıkma, su çıkmak anlamında. İşte bu umutsuz bir şekilde çocuk Safa ile Merve tepeler arasında su bulmak için koşarken çocuğunun ayakları altında su kaynağı fışkırdı. The source, bu kaynak, was an abundant spring called Zemzem. Zemzem olarak isimlendirilen bol bir kaynak idi. Su kaynağı idi. Subsequently, bunun ardından, hemen bunun ardından ne oldu? Burası oldu. Bir duraklama mekanı oldu. Niçin? Kervanlar için bir duraklama mekanı oldu. Bir süre sonra, belli bir süre sonra Yemen'den gelen Cürhum kabilesi ne yaptı? Mekke'nin dış kısımlarına, çevresine, etrafına, dışarısına yerleşti. Settled, populated, inhabitant, bunların hepsi yerleşmek anlamına geliyor. İsmail ne yaptı? Arapça öğrendi onlardan ve onların kabilesinden bir kız ile evlendi.
Evet kıymetli dostlar, bugün sizle 1, 2, 3 adet paragraf çevirmiş olduk. Sonraki videomuzda da herhalde bir şu ve 1, 2 paragrafta bir sonraki videoda çeviririz. Daha sonraki videolarda da geri kalan paragrafları çeviririz. Bu birinci bölüm bu şekilde bitecek. İkinci bölüme baktığımızda veya üçüncü bölüme yine aynı şekilde paragraflar kaldığı yerden devam ediyor. Gördüğünüz üzere kelimeler çok da yabancı kelimeler değil. Önemli reading metinlerinde kullanan abundant ve abundant kelimesi de burada geçmişti. Yine spring kelimesi. Yine buradaki relative clause yapıları da aynı şekilde reading metinler için önemli kelimelerden, önemli yapılardan burada karşımıza çıkıyor. O halde bir sonraki parçamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi Allah'a emanet ediyorum.